Alevleri kontrol edebilmek günlük hayatımızı nasıl etkilerdi? Ya da alev algılayıcı bir sistemle birlikte nasıl daha güvenli bir yaşam sürdürebiliriz? Herkese merhabalar, ben Gamze. Bu videomuzda Deneyap kartımızla alev sensörünü kullanarak alev algılandığında alarm veren bir devre kuracağız. Alev sensörleri yangın algılama ve güvenlik sistemlerinde sıklıkla kullanılır. Bunlar potansiyel yangın risklerini belirlemek için tasarlanmış cihazlardır ve çeşitli ortamlarda yangın tehlikesini erken tespit etmeye yardımcı olurlar. Özellikle endüstriyel tesisler, ofis binaları, ticari yapılar, oteller, hastaneler, okullar gibi geniş alanlarda yangın güvenliği önlemleri için alev sensörleri yaygın olarak kullanılır. İlk olarak alev sensörümüzü tanıyalım. Alev sensörleri genellikle bir fotoelektrik veya termal dedektörden oluşur. Fotoelektrik sensörler yanma işlemi sırasında ortaya çıkan ışık veya yanma ürünlerinden kaynaklanan değişiklikleri algılar. Termal sensörler ise yangın sırasında meydana gelen sıcaklık artışını tespit eder. Genellikle buzzer'a bir elektrik sinyali uygulandığında içindeki elektromıknatıs devreye girer ve içindeki metal plakanın titreşmesine neden olur. Bu titreşimler sayesinde istenilen frekansta ve ses seviyesinde ses üretmek için kullanılır. Bugünkü projemizi biraz alevlendireceğiz. Hadi devremizi kurmaya başlayalım. Devremizi kurmaya Deneyap kartımızı board'a yerleştirmekle başlıyorum. Alev sensörümün 3 tane pini bulunmakta. D pini dijital bilgi alacağımız pin. Bunu Deneyap kartımızda herhangi bir dijital pinlerden birine bağlıyoruz. VCC pinimiz sensörümüzü besleyeceğimiz gerilimi vereceğimiz pin. Bunu Deneyap kartımızın 5 voltuyla besleyeceğiz. GND pinimiz ise topraklama yapacağımız ground pinimiz. Bunu da Deneyap kartımızın GND pinine bağlayacağız. Breadboard'umda rastgele bir yere yerleştiriyorum. Daha sonra buzzer'ımı yerleştiriyorum. Buzzer'ımın iki bacağı bulunmakta. Uzun bacak benim için artı bacak, kısa bacaksa benim eksi bacağım. Zaten üzerinde de artı bacağın artı olduğu yazıyor. Bunun bu şekilde yerleştiriyorum breadboard'umun üzerine. Alev sensörümün D0 pininden, dijital bilgiyi okuyacağım pininden, Deneyap kartımın herhangi bir dijital pinine bağlıyorum. Ben burada D0'a bağlayacağım.
Deneyap kartımdan aldığım GND pinini breadboard'umda eksi pine bağlıyorum. Bu satır benim için artık komple GND pini oldu. Yine alev sensörümün GND pinini alıp board'umdaki eksi pine bağlıyorum. Herhangi bir yere takabilirim. Zaten bütün satırlar artık benim için GND. Alev sensörümün VCC pinini Deneyap kartımın 5 voltuna bağlayacağım. Beslemeyi 5 volttan gerçekleştireceğim. Buzzer'ımın eksi bacağını board'umda eksi pine bağlayacağım. Buzzer'ımın artı bacağını ise yine dilediğim dijital pinlerden birine bağlayabilirim. Ben burada D12. pini kullanacağım. Devremiz tamam. Şimdi kod kısmına geçebiliriz. Burada kullanacağım elemanların tanımlamalarını gerçekleştireceğim. Integer türünde bir tanımlama gerçekleştirdim. Buzzer'ımı 12. dijital pinine bağladığım için tanımlama yaparken yine D12 şeklinde tanımladım. Farklı bir pine bağlasaydım yine bu şekilde tanımlamalarımı gerçekleştirecektim. Alev sensörünün dijital pinini D0'a bağladım. Bu kenarlarda zaten yorum satırlarıyla açıklamalarını gerçekleştirdim. Alev sensöründen alacağı bilgiyi saklaması için yine integer türünde bir değer oluşturdum. Void setup kısmında gerekli ayarlamaları gerçekleştireceğim. Buzzer'ımı çıktı olarak ayarladım. Burada çıktı diye kastettiğim şey buzzer'dan alacağım ses aslında. Alev sensörünü de girdi olarak ayarladım. Çünkü alev sensöründen alacağım verileri kartımın okuması gerekecek. Burada seri bir haberleşme başlattım. Seri haberleşme hızım 115.200 baud rate. Void loop kısmında asıl görevin gerçekleşeceği kısım. Digital read komutuyla alev sensöründen aldığım değeri okuyacağım. Serial print line'la da eğer alev sensöründen bir veri aldıysam bunu seri portuma alev var şeklinde yazdıracağım. Ve 500 milisaniye bekleyeceğim. Daha sonra serial println komutuyla eğer alev sensörümden bir veri almıyorsam ekrana alev yok yazdıracağım. Digital write komutuyla da buzzer'ımı low'a yani düşüğe çekeceğim ve böylelikle buzzer'ımı susturmuş olacağım. Bunun için de bir 500 milisaniye kadar bekleyeceğim. Şimdi USB kablomla bilgisayarıma bağlantımı gerçekleştireceğim. Kodumu derliyorum.
Kodumuzu derledik. Kodda bir hata yok. Şimdi kodumuzu Deneyap kartımıza yükleyeceğiz. Ama yüklemeden önce kartımın ve portumun seçili olduğundan emin olmam gerekiyor. Buradan tekrar bir kontrol ediyorum. Deneyap kartım ve portum seçili. Tamam diyorum ve artık yazmış olduğum kodu Deneyap kartıma yükleyebilirim. Şu an yükleme bitti. Devremizi kurduk, kodumuzu yazdık. Sıra test aşamasında. Alev sensörümüzü birlikte test edelim. Görmüş olduğunuz gibi alev sensörümüz ufak bir alev bile algıladığında buzzer'ımız öttü. Yani devremiz çalışıyor. Bu videomuzda alev sensörümüzden aldığımız datalarla buzzer kullanarak bir alev alarmı yaptık. Artık siz de kendi alarmınızı yapabilir ve çevrenizdeki tehlikelerden korunabilirsiniz. Benzer projelerden de haberdar olmak için t3akademi.org web sitemizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.